Ünlü şarkıcı Ebru Gündeş ve Murat Özdemir 2023 yılının Aralık ayında başlayan ilişkilerini bugün nikah masasına taşıdı. Ünlü çift bugün Dubai Başkonsolosluğu'nda sade bir törenle evlendi. Ünlü şarkıcı Ebru Gündeş uzun bir aradan sonra kalbinin kapılarını Murat Özdemir'e açtı. Bugün evlenecek olan Ebru Gündeş ile Murat Özdemir 2 yıl önce arkadaş ortamında tanıştı. Ebru Gündeş o dönem Selin Kabaklı ile evli olan Murat Özdemir'e duygusal bir yakınlık göstermedi. Evliliğinde sorunlar yaşayan Özdemir Gündeş'e ilgi duymaya başlayınca sanatçı yakın markajı aldı. Ebru Gündeş'i karşılık vermemesine rağmen pes etmeyen iş insanı sanatçının sahne aldığı mekanlara giderek onu en ön sırada izledi. Eşinden 2022 Temmuz ayında boşanan Murat Özdemir resmi ayrılığın ardından Ebru Gündeş'e duygularını yeniden dile getirdi. Ebru Gündeş eşinden ayrılan Murat Özdemir'e uzun bir süre sonra bu kez yeşil ışık yaktı. Gündeş ve Özdemir 2023 yılının Aralık ayında başlayan ilişkilerini bugün Dubai Konsolosluğu'nda sade bir törenle nikah masasına taşıdı. Ebru Gündeş'ten 12 yaş küçük olan 37 yaşındaki Murat Özdemir'in 3 çocuğu var. Dubai merkezi yazılım ve savunma sanayiye hizmet veren bir şirketin sahibi olan Murat Özdemir, Dubai-Türkiye arası mekik dokuyor. Ebru Gündeş de kızının eğitimi için Dubai'de yaşıyor. İş için Türkiye'ye geliyor. Ünlü çift bugün evlendi. Ebru Gündeş ve Murat Özdemir 2023 yılının Aralık ayında başlayan ilişkilerini bugün nikah masasına taşıdı. Ünlü çift bugün Dubai Başkonsolosluğu'nda sade bir törenle evlendi. İşte nikahtan ilk kareler. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.